PRDGS. Doğru düzgün grafikleri yok bunların. Var mı? Ha, bunun varmış biraz. İyi, buna bir bakalım. Hadi buna da bir bakalım da gönlünü yapalım senin. Bu yeni halka arz biraz yükselmiş görüldüğü gibi. Yani ucuz değil. Ama trendi yükselişte zaten bunun. Biraz daha var yükselişi. Dikkatli ol. Dolar bazında da bir kontrol edeyim. Evet, biraz daha yükselişi var. Trendi bu. Piyasa aralığını ben söyleyebilirim bunun ancak sana. Yükseliş de var, düşüşü de var yani ona bakarsan. Trendi bu. Bak bu trendde yükseliyor. Biraz daha grafik olsun. Şöyle bir yükselişi var. Anladın mı? Biraz daha grafik olsun, daha emin konuşuruz ama ben kötü seviyelerini vereyim. Bir de direncini vereyim. Burası da direnç, ara direnç. Burası da direnç, ara direnç ama yukarıda hala görebileceği çatpat seviyeleri var. Ha, speküle edilir bir şey diyemem ama şu anda o biraz söylemek çok doğru olmayabilir. %10 yukarısı var. %5 şurada bir desteği var. Bir dakika. %5'te bir desteği var. %5'te direnci var. %10 üstü var. %15 altı var. %26 var. Bir saniye. Ben buna bir endeks bazında bakayım. Dolar bazında vermedi bu. Evet. Bak dirençlerine yakın bu. Dirençlerine yakın. Orayı kırması lazım. Kırarsa belki hani bir yerlere gidebilir, speküle edilebilir diyeceğim ama dirençlere yakın. Desteklere var. Desteklere biraz uzak. Onu da söyleyeceğim.
Hepsini söyleyeceğim bak şimdi. Şimdi diyor ki bu hisse yukarıda direncine yakın. Tamam, %5 doğruymuş. %5'te altını görmüştük. %10, %15'e kadar, hatta %20 desek daha doğru olur. Kayabileceği seviyesi var. Tamam mı? Bak %5, %5 destek direnci, en yakın destek direnci bu. Ama %10, %10 yapar. Bakacağız şimdi. %20 kötü seviyesi var. Bir de şurada iyi fitille görebileceği bir seviyesi var. %20 de orası var bak. Başka bir şey göremedim şu anda. Bunları yapar. Bunları yapar. Piyasa aralığını söyledim. Piyasa aralığındaki destek dirençleri söyledim sana. Şimdi %5 dedik. 4.30, 4.50, 3.80, 3.50 diyelim. Yazalım. PRDGS diyor ki 3.50 ile 4.50 bandında en kısa bandı bu. Gün içinde bandı. Yani buraya da gelir, oraya da gider. Araları yazmadım. Yani o çok şey değil. Ara destek dirençler. Bunlar daha önemli. Asıl önemli olan bir destek direnci var. O da dalgalanmada. Endeksin dalgalanmasında yapabilir. Kötü seviyesini vereceğim. En kötü yeri değil yalnız. Trendinin kötü seviyesi. Hani endeks düşerse bu trendi kayabilir. 3.30'u kötü seviyesi. Mevcut endeks piyasa koşullarına göre. İyi seviyesi de 5 lira. Anladın mı? Bu mevcut şeyi endekse göre iyi ve kötü görebileceği seviyeler. Mevcut endekse göre hani 5 liraya giderse satış yer. Düşürmek isterlerse, manipüle edilmek istenirse de 3.30'a kadar gelebilirmiş. 3,30 diyelim de. Yukarıda da 5 lirası varmış. Şimdi bunu diyeceksiniz ki en kötü yeri neresi? Arkadaşlar en kötü yeri normalde 3.30, endeks düştüğü kadar kaybettirebilir. Mesela endekste %10 düşüş oldu. 3.30'dan %10 düş. 3 lira mesela. Örnek olarak yazalım. Zaten endeksinde o kadar düşüşü olabilir. Yani 3 lirayla 5 lira bandında endeks düşüşünde kapatıp o şekilde düşünürseniz sağlıklı olur. Yani 3 lirayla 5 lira bandında. Tabi biraz grafik artsın daha net görürüz. Şu anda görünenler bunlar. Evet. Geçiyorum. Dalgalı. Düzeltmeye dikkat edin. Dirençlerde. Performansı nasıl görünüyor? Doji gözüküyor arkadaşlar. Yani dalgalı gözüküyor. Evet. Dikkatli olun. Endeks aşağı gelirse gelir yani. Yukarı giderse yukarıda görür yani. Biraz endekse kaptırmış kendini. Biraz primlenmiş ve rüzgara bırakmış kendini. Öyle düşünün. Endekse bırakmış. Evet. Buna da baktık. Tamam.